Arkadaşlar merhaba. Renault Clio aracımız için yapmaya başlamış olduğumuz e, bilgi ekranına devam ediyoruz. Projemiz yaklaşık yüzde seksen tamamlandı. Fakat e, tamamlayıp araca montajını yapmadan önce yapım aşaması hakkında bilgi sahibi, o bilgi sahibi olmanız açısından kısa küçük bir video çekmek istedim. E, projemizde bir önceki videomuzda zaten bahsetmiştik. elli bir on ekrandan vazgeçtik. Onu e, yapmış bitirmiştik aslında ama sadece arabaya montajı kalmıştı. Bu montajını yapmadık. E, renkli ve dokunmatik bir ekrana geçelim istedik. Bu da gayet hoş oldu. E, benim çok hoşuma gitti işin aslı. E, burada da neler yaptık? Bundan sizlere kısaca bahsetmek isteriz. E, burada öncelikle bir açılışına bakalım. Evet, şu anda açıldı. Aracımız çalıştıktan sonra cihazımız açılıyor ve bizi bu şekilde karşılıyor. Buzlanma uyarısını dış sıcaklığın ölçümünü alıyor. üç derecenin altında ise buzlanma uyarısı veriyor. Normal şartta emniyet kemerini takma uyarısı sürekli olarak tekrarlanacak. Ee, uyarı olarak sadece çok fazla uyarılarla e, boğmamak adına, çok fazla bir gürültü yaratmamak adına şey yapmadık. Diğer özellikleri de şu şekilde. Far sensörü olacak aracımızda. Bunu manuel ve otomatik şekilde ayarlayabileceğiz. Koltuk ısıtma dediğim gibi olacak. Koltuk ısıtmayı da manuel ve otomatik şekilde ayarlayabiliyoruz. Ee, yanda bir koltuk ısıtma işareti daha görüyorsunuz. Bunu aktif ve kapalı olacak şekilde ayarladık. Burada e, manuel moda aldığımız zaman kendimiz elimizle koltuk ısıtmaları kontrol etmek için kullanacağız. Yanında sim, yanındaki simge ise yolcu modu dediğimiz simgeyi temsil ediyor. Bu da bahsettiğimiz üzere e, uzun yolda yolculuk yaparken e, uzun farlarımızı açık tutacak. Karşıdan herhangi bir araba algıladığı zaman kısa fara düşürecek. Belli bir bekleme süresinden sonra tekrar uzun fara, eğer karşıdan herhangi bir araç gelmiyorsa, ışık algılanmıyorsa uzun fara alacak. Bunu da aktif ve kapalı şekilde buradan ayarlayabileceğiz. Yolculuk esnasında akşam veya gündüz Ekran bizi rahatsız ederse veya artık ışığından rahatsız olabiliriz veya görmek istemediğimiz durumlar olabilir. Bu durumlarda ekranı kapatabilmek için bir uyku modu koyduk. Buraya bastığımız zaman ekran tamamen kendisini kapatıyor. Işığını kapatıyor. Ee, herhangi bir şey bilgi göstermiyor. Herhangi bir noktasına tıkladığımız zaman ise ekran tekrar uyanıp devam ediyor. Bir ayarlar menüsü ekledik. Ayarlar menüsünde tarih ve saat olacak. Ee, tarih ve saat ayarlarımızı buradan yapabileceğiz. Koltuk ısıtmanın ne kadar sürede çalışabileceğini ayarlayacağız. American Park modülünün de e, ayarlamasını yapacağız. Bu arada American Park'tan bahsettik mi? Bahsetmedik. Şu yolcu modundan bahsettik. Bir de burada American Park'ımız var. American Park modülü de buradan aktif ve kapalı bir şekilde ayarlanabilecek. Ee, ayarlar kısmında da koltuk ısıtmanın ne kadar süreyle aktif olacağını e, ayarlayabileceğiz. American Park'ın şiddetini ayarlayabileceğiz. Burada e, böyle bir şeye de yer verdik. Şiddetini ayarlayabileceğiz. Yani tam parlaktan daha az parlağa kadar dört beş şekilde ya da bunu yüzde olarak düşündük. yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi ya da yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş gibi. Artık onun yazılımını yaparken orada birazcık uğraştıktan sonra tam olarak netleşecek ama ben biraz daha ayrıntıya düşkün birisiyim. Yani e, ayrıntılara biraz fazla dikkat ediyorum. Tahminim yüzde onlu baremlerde, yani on, yirmi, otuzlu gibi giden bir şey olacak. E, sistemi olacak onun. Bir de yolda giderken şayet ekran ışığı çok fazla gözümüzü kararttı. Tabii şuna da değinelim hazır yeri gelmişken. Ekranımız havanın ışığına göre, daha doğrusu hava kararmaya başladıktan sonra, karanlık olduktan sonra kendi ışığını otomatik olarak azaltacak. Yazılımımızda bu yer alıyor. Fakat bu bize yeterli gelmedi. Gözümüzü rahatsız etti. Burada manuel olarak da ekran ışığımızı bir kaydırma çubuğuyla ayarlayabiliyoruz. Şu anda düşürdük. Bu şekilde ayarlamasını buradan yapabiliyoruz. Ee, koltuk ısıtma süresinde on beş dakika ile altmış dakika arasında sınırladık. Bana göre bu yeterli bir süre. Bu arada ekran biraz parlıyor gibi. Şunu kısayım iyice. Evet. Daha iyi oldu. altmış dakika ile on beş dakika arası bana göre yeterli bir süre. Ee, tabii bu değiştirilebilir. beşer dakika aralıklarla artıyor.
otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on beşten aşağıya düşüremiyoruz. altmıştan yukarıya çıkaramıyoruz. Bu şekilde olacak. American Park'ın şiddeti henüz yazılımı eklenmedi. Eklendikçe zaten ilgili videoları çekiyor olacağız. Şöyle ayarlayalım. Ee, bir de yolda seyahat esnasında oldu. Yani, e, sürekli aynı ekrana bakmaktan sıkıldık. Sevdiğimiz insanların resimlerini, ben aile fotoğraflarımı tabii, e, atacağım buraya. Koyabileceğimiz bir alan ayırdık kendimize. Bunu da şu şekilde galeri yaptık. Ee, burada resimlerimiz, tabii bu kısımda daha yazılım ve yapım aşamasında yazılımı falan yapılacak. Burada, e, tıkladığımız zaman istediğimiz resimler sürekli olarak bir dönüş yapacak. E, slide şeklinde resimlerimiz geçecek. E, ekranın herhangi bir yerine tıkladığımız zaman da tekrar ana menüye geçiş yapılacak. Şimdilik yaptığımız kısımları bu kadar. Tabii bunu geliştireceğiz. Ha, tabii bu arada ekrandaki saat kısmımız, e, sürekli yirmi üç elli dokuzu gösteriyor. Bunu dikkat eden arkadaşlar mutlaka ki olacak. Bugün ayın on biri fakat bizim tarihimiz yirmi sekiz on iki iki bin on yediyi gösteriyor. Bu bizim temsili olarak girdiğimiz, ekranda nasıl gö-, e, duracağını görmek için girdiğimiz değerler, e, grafiksel kısımları ayarladığımız değerler. E, öncesinde bir R T C modülle mikro işlemcimizden saati gönderdik fakat bazı problemlere yol açtı bu bize. Bu problemlerin üstesinden gelebilmek için ekran tipimizi de artık değiştirdik. Yani ekran tipi aslında görünüşte değişmeyecek, özellik olarak değişecek. Bu ekranlar, e, şu anda piyasada Basic ve Enhanced olarak iki modeli var. E, boyut olarak yine dört nokta üç inç olacak ekranımız. Fakat e, Basic'ten farkı Enhanced'ın dahili E E PROM hafızasının olması ve, e, R T C modülünün üzerinde entegre olarak gelmesi. Biz buradaki değerleri kendi ekranın R T C modülünden çektirip attıracağız. Ekranı programlarken de ona göre programlayacağız. Şu anda sadece geldiğimiz aşamayı görebilmeniz açısından kısa bir bilgilendirme videosu oldu bu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Esen kalın, iyi günler.